Merhabalar kıymetli takipçiler. Ben Feridun Usta. Muhteşem bir kahve köşesini tamamladık. Bunu size tanıtmak için bu videoyu çekiyoruz. Şimdi hep birlikte kahve köşemizin ince ayrıntılarını sizlere anlatayım. Bu işi yaptıracaklara dediğim gibi, daha önceki videolarımda söylediğim gibi fikir olur. Mobilyacı kardeşlerime, mobilyacı abilerime bir fikir olur. Hayal gücümüzü, zanaatımızı insanlara aktaralım. İşte bu işleri yaptıracaklara bir fikir bırakalım. Mobilyacı kardeşlerime de bir fikir olsun diye bu videoları çekiyoruz, sizlere paylaşıyoruz. Şimdi bu kahve köşemiz lake boyalı, lake boyalı. Tezgahımız ahşap, hazır panel, ahşap kayın, hazır panel. Raflarımız aynı şekilde kayın panelden. Tezgahımız 3 santimlik, 3 santim kalınlığındaki hazır panelden. Raflarımız 18 milim kalınlığındaki hazır panelden. Ürünümüzün tamamı lake boyama. Yani gövdesi, kapakları, her şey dahil lake boyama. Bu camlı kapağımızda kullandığımız camımız bronz cam. Yani içi gözüküyor ama birazcık da karartılmış. Yani bal rengini düşünün. Bal renginin çok açığı bir cam kullandık burada. Şimdi şundan bahsedeyim. LED'lerimiz yeni nesil neon LED. Neon. Yani daha önce LED'in başlangıcında şerit LED'ler kullanıyorduk. İşte kendinden yapıştırmalı. Daha sonra alüminyum kanallar çıktı. Alüminyum kanalları gömerek o şerit LED'i içine hapsedip kapağını kapatıyorduk. Son geldiğimiz noktada artık neon LED'ler kullanıyoruz. Neon çok daha rahat, çok daha görüntüsü şık, çok daha ışık verimi yüksek ve renk seçenekleri de çok çok daha fazla neon LED'lerin. Yani bir sürü renk seçeneği var. Onu kullanıyoruz. Çok ağır, çok şık artık görüntüler elde ediyoruz ürünlerimizde. Şimdi mutfağımızın tam karşısı bu kahve köşemiz. Konumuz mutfak değil, kahve köşesi olduğu için bunu anlatıyorum. Ürünümüz tavana kadar olduğu için buzdolabının üstünde çok geniş, çok harika bir depolama alanı çıktı. Bakın burada.
Kapak menteşelerimiz bak ne kadar ahenkle kapanıyor. Bunu tekrar üstüne basa basa belirtmek istiyorum. Bu çekmece rayları, bu kapak menteşeleri çok üst düzey kaliteli ürünler olması lazım ki bu şekilde böyle ahenkle çalışsın. Burası böyleydi. Burada dediğim gibi camlı kapağımız var. Bunun içine işte görseli yüksek ürünler kullanılır. Hemen altında şöyle ufak, küçük ama hem çok işe yarayacak hem de böyle çok şık bir görüntü yapacak bir çekmecemiz var. Bakın nasıl çalışıyor, bakın. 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 Yani bu çekmece raylarının bu şekilde ahenkle çalışmasının birinci nedeni çok kaliteli çekmece rayı kullanılması, ikincisi çok kaliteli işçilik yapılması. Yani gönyesi, toplaması vesairesi her şeyi dört dörtlük yerinde olduğunun bir göstergesidir bu bakın. Böyle ahenkle çalışmasının. Hemen altında şöyle bir depolama alanımız var. Bir tane rafı, iki tane gözü olan. Oldukça geniş çekmecelerimiz var. Bir, iki tane çok derin bakın. Bakın ahenkle çalışıyor. Bu kadar geniş olmasına rağmen çekmece rayının ve yapılmış olan işçiliğin kalitesinden dolayı çok ahenkli bir şekilde çalışıyor. En üstteki çekmecemiz şöyle dar. Ekstradan ama bir tane daha gizli var burada. Bir tane de gizli çıkıyor. Yani dıştan baktığımızda 3 çekmece, içinden baktığımız, içini açtığımızda 4 tane çekmecemiz var burada. Harika bir kahve köşemiz oldu. Dediğim gibi bu işleri yaptıracaklara fikir olsun. Mobilyacı kardeşlerime de fikir olsun. Çok güzel bir kahve köşesi oldu. Kıymetli takipçilerimiz, bir sürü platformda kanalımız var. İşte Facebook, Instagram, YouTube, TikTok gibi. Ama en fazla takipçimiz TikTok'ta. TikTok'taki takipçilerimden rica ediyorum. YouTube sayfamızı takip etsinler, beğensinler. Rica ediyorum. Eğer takip etmek isteyen, işte ürünlerimizden haberdar olmak isteyen, yeniliklerden haberdar olmak isteyen, yani mobilya sektöründeki, dekorasyon sektöründeki yeniliklerden haberdar olmak isteyen kardeşlerim, abilerim, ablalarım, büyüklerim, YouTube kanalımızı lütfen beğenin. Hepiniz Allah'a emanet olun.